Evet arkadaşlar, yine Modern Dünya'da karşınızdayım ikinci bölümle. Harita incelemeye devam ediyoruz. Şu an ülkeleri incelemekteyim. Daha şey yapmadım. Yani başlamadım bir senaryoya. Öncekinde şeyleri görmüştük. Farklı adaları, gülen yüz işareti. Ve birkaç adanın eksik olduğunu görmüştük arkadaşlar. Şimdi de aynı şekilde diğerlerine bakıyoruz. Burada da aynı şekilde zombi adası olması lazım. Bak gördüğünüz gibi arkadaşlar zombi adasında bulduk. Redania Zombie Horde diye bir ada. Modern dünyada böyle bir ada koymuş. Önce bu ada Yemen'in adasıydı. Gördüğünüz gibi. Burada Ürdün'ün sınırları yanlış herhalde mobilde. Çünkü şu Ürdün toprağı olması lazım. Evet. Evet, evet, evet. Yanlış koymuş ya. Burası yanlış arkadaşlar. Şöyle tam olması lazım buranın. Böyle üstü almadı onun toprak. Mobilde hataları buluyoruz arkadaşlar ve sizin istediğiniz şeyleri yoruma yazın arkadaşlar. Mobildeki hataları buluyorum ben şu an. Bu gölü yanlış yapmış mesela arkadaşlar. Burada yine aynı şekilde siyah bir göl yapmış. Mavi olmalıydı. Bakın. İran'daki göl, Van'daki göl ama Ermenistan'daki göl yanlış. Hazar'ın biraz daha içe şey yapmış. Kazakistan'ın içine koymuş. Doğrudur. Bir şey demiyoruz. Aynı şekilde bu Bişkek Gölü de öyle olmuş. Acaba renkten kaynaklanan bir şey mi? Aynı şekilde bazı isimler yazılı değildi Age of History 2'de. Burada yazılı mı? Mesela buranın adı yazılı değildi. Yazılı bakın arkadaşlar yazmış. Mesela buraya keşke Maza değil de Kaşgar'ı koysa daha iyi olurdu. Yok. Bu sınırlar çok ayrıntılı. İyi yapmış. Aynı şekilde Hindistan kıtasını da iyi yapmış. Açtım. Evet arkadaşlar, harita incelemeye devam ediyoruz. Şu an eyaletler biliyorsunuz mobilde daha az. Bilgisayarlarda, PC'lerde daha çok. Çünkü hem kasmasın telefon diye hem de çözünürlük bozulmasın diye yapmış Lucas. Aynı şekilde Yeşilburun adalarımız da burada. Ben dili değiştireceğim şimdi. İngilizce yaptım. Yanlışlıkla. Bir arkadaşlar diğer bölümde diğer senaryolara bakacağız. Bu arada biraz da Avrupa'ya bakalım. Şu an Hırvatistan çok renginden dolayı aşırı dikkat çekti. Şunun da zaten bir şey yok. Mesela Kosova'nın eyaleti 2. Aynı mobildeki gibi. Mobilde bir taneydi herhalde ya. Niye böyle olmuş lan bu? Ha, ben şu an Yunanistan oynuyorum yanlışlıkla.
Evet arkadaşlar, Transilvanya'yı devlet olarak kabul etmiş. Burada gördüğünüz gibi aynı şekilde. Aynı şekilde başkent olarak niye böyle başkent birbirine girmiş? Evet, Slovakya bayrağı, Slovenya bayrağı, Slovakya bayrağı Avusturya'nın sınırları içinde. Bu arada Avusturya Slovenya Çek Cumhuriyeti'ni seçerseniz, mesela Avusturya'yı seçerseniz Avusturya Slovakya İmparatorluğu var. Macaristan seçerseniz Macaristan Çek Cumhuriyeti İmparatorluğu var. Değişik değişik imparatorluklar var arkadaşlar. Bu arada Liechtenstein gerçekten de oyuna eklenmiş artık. Lüksemburg iki eyalet olsa güzel olurmuş. Burada mesela arkadaşlar Holland ülkesi var. Ama onu eklememiş. Holland diye bir ülke var. Burası da çok önemli yapması. Güzel olmuş. Burası da güzel olmuş. Saint Peter. Neydi? Evet arkadaşlar, biraz isterseniz sizinle başlayalım oynamaya. Burada gördüğünüz gibi 22 tane askerim var. Ya da diğer videoda başlayalım arkadaşlar oynamaya. Ben size anlatayım ayrıntılı ayrıntılı. Siz de o sırada kanala abone olun ve like atın. Hepinize teşekkür ederim. Görüşürüz.